UYAP biliyorsunuz Ulusal Yargı Ağı Projesi. Amaç mahkemelerin birbiriyle iletişimini sağlamak olduğu kadar aynı zamanda mahkemenin bilgi talep edebileceği bir takım kurumlardan da bilgi akışını sağlamak. Mesela tapudan bilgileri alabilir, nüfustan bilgileri alabilir, gerekirse sağlıkla ilgili bilgileri talep edebilir. Bütün bu bilgileri talep edebilmesi için bir altyapı gerekiyor. Bu altyapı henüz ne yazık ki tam olarak işlemiş değil. Nüfus bilgileri mesela çok sorunsuz bir şekilde alınabiliyor mahkemeler tarafından ama aynı oranda tapu bilgileri alınamıyor. Veya araç sicil bilgileri sürekli bir arızayla alınamaz duruma geliyor. Yani 5 gün çalışıyor, bir gün çalışmıyor. Bir günde bakımda gibi bir halde. Bütün bu altyapı sorunları ne yazık ki zorluyor. Ama işin en önemli kısmı, mesela biz avukatların şöyle bir şey, şöyle bir faydası var UYAP'ta. Büromuzdan kalkmadan dava açabiliyoruz. Davaların evraklarını inceleyebiliyoruz ve dava ile ilgili gelişmeleri görebiliyoruz. Bu olması gereken çok da güzel bir şey. Ama şu an uygulamada bakıyoruz. En önemli şeyi unutmuşlar. Hani teknikten falan bahsetmeyeceğim. Başka bir şeyden bahsedeceğim. İnsan faktörünü unutmuşlar. Yani e-devleti işletebilmek için sadece teknik altyapı falan yetmiyor. Aynı zamanda da bunu işletecek, bu kapasiteye sahip olabilecek ve sürekli veri girebilecek, bu veri güncel tutabilecek insan olması gerekiyor. Ne yazık ki insan faktörü unutulmuş, insansız bir UYAP sistemi çalışıyor gibi biz mahkemeyle ilgili hiçbir evrak göremiyoruz. Yani en basitinden bir örnek.